Selamünaleyküm.
Aleykümselam Çetin abi, hoş geldin.
Osman'cığım merhaba.
Merhabalar.
Şöyle bir buluşalım.
Tabii, ne demek.
Arkadaşlar merhaba. Herkese merhaba. Öncelikle tanıştırayım. Fırının sahiplerinden sevgili Osman arkadaşım.
Eyvallah Çetin abi.
Merhaba canım benim.
Merhabalar efendim.
Nasılsın?
Elhamdülillah. Siz nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim. Bugün buraya gelmemin nedeni var arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki Çetin abi ekmek fırında şaka mı çekiyorsun? Hayır, şaka çekmiyorum. Fakat şakaya bir hafta 10 gün kaldı. Havalar tamamdır, düzeliyor. KK'lı dönemi geliyoruz. Havalar ısınınca KK'lı dönemler diye sizlere söz vermiştim biliyorsunuz. Bugün buraya gelmemin nedeni şu. Şaka yok. Fakat hepimizi ilgilendiren bir konu var. Bu konu nedir?
Ben yıllar evvel kamu spotları yaptım. Yıllar evvel dediğime bakmayın, o kadar uzun yıllar değil. Bu kamu spotlarını hiçbir kanal yayınlamadı. Ne bir holdingin, ne bir bankanın, ne bir sigorta şirketinin veya herhangi büyük bir kuruluşun aklına gelmiyor ki bizi ilgilendirdiği halde bu konular. Bambi Büfe'nin sahibi Mümin Güner Bey, bunları izlettim ben ona. Aa Çetin abi dedi, bunlar dedi harika bir şeyler ya dedi. Bunlardan dedi mahrum kalmamayız dedi. Bunları dedi muhakkak dedi yayınla dedi. Mümin Güner Bey'in şöyle bir özelliği var. Sadece büfeci değil, olaya bakın. Bunları muhakkak yayınla diyor. Hepimizin haberi olması lazım diyor. Holding sahipleri, bankalar, sigorta şirketleri, başka bir kuruluşlar yok iken bir büfeci devreye giriyor ve bunlar çok faydalı şeyler yayınla diyor. O büfecinin şöyle bir özelliği var. Sadece büfeci değil, halkımızı ilgilendiren her konularda muhakkak devreye giriyor. Mesela nasıl? Bambi büfe ama tutmuş kendine bir kültür bölümü açmış. O kültür bölümünde okullara gidiyor, çocukları ziyaret ediyor.
Beylikdüzü Belediyesi'nin beslenme saati projesini duyduk. Biz de buradayız, destekçiyiz.
Veya çocuklara dergiler bastırmış. Bunlar karşılıksız hediye. Onları veriyor. Üniversitelere gidiyor, kampüslere büfeler kuruyor. Onlara ücretsiz katkısı olsun diye, hep birlikte olalım diye. Böyle bir renklendiriyor, şenlendiriyor. Fakat gönülden yapıyor. Arkadaşlar, <clears throat> iyiliğin muhakkak ki reklamı olmaz. Fakat güzel bir şeyse muhakkak bahsetmeliyiz. Örneğin depremzedelere hala her ay günlük kazancından onlara gönderiyor, katkıda bulunuyor.
Ne güzel, ne güzel.
Ve bu katkının bulunuşu içerisinde öyle televizyonda benden şu kadar, senden şu kadar, ondan şu kadar diye attırıp da sonra diyenler var ya, onlardan değil, dekontları bile var.
Reklamsız, reklamsız, aynen.
Ben de tuttum, bunları yayınlamaya karar verdim. Hepimizi ilgilendiren konular olduğu için. Bunları yayınlarken de burada birkaç yıl evvel biliyorsun, Dokunduğunu al be kardeş demiştik.
Hatırlıyorum.
Türk halkının şöyle bir özelliği var. Mesela geliyorlar buraya. Ben de yıllardan beri müşteriniz olduğum için geliyorlar buraya. Ekmek seçiyorlar. Ekmek seçerken de şöyle bir davranışta bulunuyorlar. Bunu tutuyor, onu tutuyor, öbürünü tutuyor. Taze mi değil mi diye bakıyor.
<laughs> Evet.
Nedir bu şeyin, olay nedir?
Tamamen bir alışkanlık. Başka bir şey değil ya.
Değil.
Tamamen bir alışkanlık. Ama o yavaş yavaş geçti.
Ama
Artık biraz bilinçlendi halkımız.
öyle mi?
Biz de tabii müdahale ede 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 biraz düzelme oldu.
Yani ama bayağı azaldı.
Eskisi gibi değil yani. Gene oluyor ama azaldı. Bayağı azaldı. Bayağı azaldı.
Ve eli kirli olabilir veya başka otobüste direği tutmuş olabilir veya başka bir şey dokunmuş olabilir.
Tabii, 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 tabii.
Seçim dönemi.
<laughs> Aynen.
Biz de bunu Ramazan 11'inde Ramazan'a hazırlayacağız biliyorsun.
İnşallah. İnşallah, inşallah.
Tamamen alışkanlık dönemi.
Alışkanlık.
Aslında sıcaktan ver diyor. Mesela kulak misafir oluyorum. Sıcak ver bana diyor.
Halbuki çok zararlı. Mideye aynen oturuyor.
Peki niçin bu alışkanlık? Eve gidesiye kadar zaten soğuyacak.
O da dediğiniz gibi o da bir alışkanlık yani.
O da bir alışkanlık değil mi?
Ağız alışkanlığı.
Vay maşallah. Bunun azaldı demen, bitti demen çok hoş bir şey yani aslında ya.
Tabii bayağı azaldı, bayağı. Bitmedi ama bayağı azaldı.
Bayağı azaldı.
Bayağı azaldı.
Artık yani dokunduğunu alıyor.
Aynen.
O zaman ben de demiştim ki tuttuğunu al be kardeş demiştim. Artık buna gerek kalmayacak inşallah.
Şu anda yok yok inşallah. <laughs>
Kardeş, tuttuğunu al be kardeş.
Bir çekiyor sevgili Osman'cığım.
Benim çok beğendiğim bir slogan var. Ekmek nimettir, yeri çöplük değildir diye.
Aynen.
Evvelden çöp kutularına poşetler içerisinde bayat ekmekleri atıyorlardı. Şimdi bir güzellik yaptılar. Şöyle bir geçiş dönemi oldu. Ekmek torbasını çöp tenekesinin yanına koyuyor.
Bağlıyorlar, bağlıyorlar aynen.
Nedir bu ekmek nimettir, yeri çöplük değildir? Günah değil mi?
Çok israf var maalesef. Ben kaç müşteri uyarıyorum. 5 ekmek istiyor. Diyorum ki abla sana 5 tane çok. 4 tane vereyim diyor. Niye? İsraf olmasın diye. Kardeşim diyor ya sen ekmeği satmaya baksana diyor. Ben diyorum ki önemli olan ekmek fazla satmak değil ki. İsraf olmasın yani. Ben senden bir ekmek fazla kazansam ne olur, kazanmasam ne olur yani.
Ay maşallah ya.
Aynen.
Bu konu hakkında bundan bir azalış var mı eskisi gibi?
İsraf noktasında mı?
Evet.
Çok olmaz, az da olsa var ama çok değil yani. Yine çöplerimiz dolu maalesef. Yine çöplerimiz dolu.
Evvelden mesela ben hatırlarım. Yıllar evvel sayım gününde herkes evlerinde kalırdı. Sayım günü dışarı çıkmayacaktı. İki ekmek ihtiyacı varsa dört ekmek alırdı yani.
Aynen. Aynen, aynen.
Allah'tan eve tıktılar biz de, sayım tıkmadılar biz de.
Aynen.
Sayım günlerinde artık böyle bir olay yok.
Doğru, doğru.
Bayramlar, Ramazan geliyor.
Hı hı. Mesela Ramazan'da da israf çok oluyor. Oruçlu olarak insanlar sıraya girdikleri için açlar. 2 pide yeteceği yerde adam 4 tane ver diyor, 5 tane ver diyor, 3 tane pide soğuyor. Soğuyunca da yemek istemiyor. Kuşlara atıyor, işte köpeklere, kedilere öyle gidiyor.
O sıcak sıcak bir de onun tabii Ramazan'da onun bir özel bir ilahi bir keyfi oluyor yani ya.
Tabii, tabii. Tabii özel bir şey var. Tabii, aynen oluyor, oluyor.
Şükrediyoruz Allah'ımıza ya. Kardeş, ekmek mi bu?
Efendim abi? Bayat ekmek atıyorum abi çöpe.
Kardeş, ekmek nimettir, yeri çöplük değildir.
Ne yapayım abi?
Kuşlara ver be kardeş.
Peki abim, sen nasıl istersen.
Hadi canım benim. Ekmek nimettir, yeri çöplük değildir. Yani dokunduğunu al be kardeş azaldı.
Azaldı.
Ekmek nimettir, yeri çöplük değildir. O da azaldı.
O da azaldı ama bitmedi.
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 Peki.
<laughs>
Osman'cığım çok teşekkür ediyorum katkıların için.
Ben teşekkür ediyorum Çetin abicim. Ne demek?
Dokunduğunu al be kardeş diyemeyeceğiz artık inşallah.
Yok, İnşallah.
Dokunduğunu al be kardeş. Ekmek nimettir, yeri çöplük değildir.